Evet arkadaşlar, hep futboldan herkese merhabalar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig oyuncu önerileri ve maç tahminleri yayınında birlikteyiz. Ligde 17. hafta karşılaşmaları dün tamamlandı. Ama ligimizde olay maalesef eksik olmuyor. Bu hafta da İstanbulspor Trabzonspor maçında İstanbulspor Başkanı takımı sahadan çekti. Yani gerçekten akıl alır gibi değil. Yönetmelik 3 puan silme ve hükmen mağlubiyet diye yazıyor. Yüksek ihtimal bu cezaları alacak İstanbulspor, tabii bir de para cezası. Zaten takım son sırada, iyi de oynadığı bir maç. Maç 2-1'e mağlupsun ama iyi oynuyorsun. Bir başkan niye bunu yapar? İnsan şaşırıyor gerçekten. Ya gerçekten yazık yani. Bu işler bu kadar kolay olmamalı. Biz yine de her zaman söylediğimiz gibi futbol konuşmak istiyoruz. Bu hafta sonu da 18. hafta maçları oynanacak. İlk maç yarın 13.30'da, yani cumartesi günü. O yüzden biz de yayını bugün yapıyoruz. Ama fazla da vaktimiz yok. Onun için size de bunun bilgisini verelim istedik. Şimdi 17. hafta maçlarında yaptığımız tahminlerin sonuçları ne oldu bir ona bakacağız ama öncesinde bir bilgi vermek istiyorum. Bu yayın oyuncu havuzu yayını. Yani burada istediğinizi kadronuza ekleyebilirsiniz. Ayrıca skor tahminleri yapıyoruz. Bir de şimdi cezalı oyuncu listesi ekledik. Cezalı, sakat veya oynaması şüpheli olan oyuncuların listesini de ekledik. Ayrıca bir de bunun dışında kadro oyuncusu, kadro önerisi var. Kadro önerisi yayınımız var biliyorsunuz. Orada nokta atışı yapıp oyuncu seçiyoruz. Şimdi bu iki yayın formatı bu yüzden farklı yani. Biz bilerek bunu farklı yaptık. İnsanların aklında başka oyunculara da yer açmak veya kimsenin aklına gelmeyen bazı oyuncuları alıp farkındalık oluşturmak için isterseniz diye böyle bir havuz oluşturduk. Yani ama bu yayını yanlış anlayan arkadaşlar oluyor anladığım kadarıyla. Burada önerilerimize bakıp istediğiniz oyuncuyu seçebilirsiniz. Yapıcı eleştirilere her zaman da açığız bu arada. Çok mutlu oluyoruz. Ama geçen hafta hani defalarca kontrol etmeme rağmen Antalyaspor'dan Buksa'nın cezalı olduğunu atlamışım. Uyaran arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama tabii bunun tarzı da çok önemli. Yani aha açık buldum dur laf sokayım tarzında yorum yazanları çok dikkate almıyoruz. Ya bunu da söyleyelim. Ama tekrar ediyorum, uyarı ya da farklı fikir olan herkesin başımızın üstünde yeri var. Her zaman yorumlarda bize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Hepsine de cevap vermeye çalışıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi bundan sonra yayınımıza sakat, cezalı, işte oynaması şüpheli olan isimleri de ekledik. Bundan sonraki süreçte kesin olan eksikleri de buradan da takip edebilirsiniz. Gösterdiğiniz ilgi için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bu hafta sonuçlarımıza, 17. hafta sonuçlarına tekrardan geçelim hızlıca. Skor tahmin edemedik, skor bilemedik. Ama Galatasaray Karagümrük maçında 2-0 demiştik. 1-0 bitti maç mesela, o da yaklaşmıştık bayağı. Ama bildiğimiz çok iyi puan alan oyuncular da var. Mesela biraz sonra bunları da anlatacağız zaten. İnşallah bu hafta skor bileceğiz. İnşallah bu konuda geçtiğimiz hafta yaptığımız gibi her hafta skorları bilmeye devam edeceğiz diyelim.
Yayınlarımıza destek için lütfen takip et ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar ve yayınımıza başlayalım. Evet, 17. haftada ne yaptık? Yani geçen hafta diye yazıyoruz ama biliyorsunuz zaten 3 gün önce oynandı maçlar. Ne yaptık? Hemen orayla hızlı bir şekilde başlayalım. Başakşehir Sivas maçında Başakşehir'den Piatek'i bildik bir gol. Sivasspor'da Saiz'i bildik bir gol. Gaziantep Adana Demir maçında Adana Demirspor Yusuf Sarı'yı bildik bir asist. İstanbulspor Trabzonspor maçı ertelendi. Yani burada gol atanı falan bildik ama artık bunlara bakmıyoruz. Gerçi burada puanlar da yansıdı bu arada. Onu da söyleyelim yani sosyal ligde. Kayseri Fenerbahçe maçında Fenerbahçe galibiyetini bildik ama Batshuayi ve Cengiz'i hiç şey yapmadık. Tahmin etmedik diyeyim. Antalya Kasımpaşa maçında bilemedik. Galatasaray Karagümrük maçında clean sheet bildik Galatasaray'da gol yemeyeceğini bildik. Kaleci Günay, Şaşaboy, bir de Kerem'i bildik. Kerem de maçta gol attı zaten maçın tek golünde Kerem attı biliyorsunuz. Çaykur Rize Pendik maçında Çaykur Rize galibiyetini bildik. Bunun dışında bir de Veresanovic'i bildik. 2 gol bir asist 20 puan aldı Veresanovic. Gerçekten nokta atışı oldu bu. Samsun Konya maçında Samsun'dan Nitcham'ı bildik. O da golünü attı bu maçta. Ankaragücü Hatay maçı 0-0 bitti. Bu maçı bilemedik ve Beşiktaş Alanya maçı da 1-3 bitti. Bu maçı da bilemedik. Ve maçlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Sivasspor İstanbulspor maçı. Sivasspor bu hafta Başakşehir'e de mağlup oldu. Maçın geneline baktığımızda Başakşehir çok daha iyi bir oyun ortaya koydu. Sivasspor kendisinden bir beklenmeyecek derecede bir kötü performans gösterdi. Çünkü Sivasspor sene başından beri mağlup olsa da iyi futbol oynadığını söylüyoruz zaten. Belki de sezon futbol oynadı diyebiliriz yani. İstanbulspor ise bildiğiniz gibi Trabzonspor'la karşılaştığı 2-1 mağlup durumdayken hakem kararları sebebiyle kulüp başkanı takımı sahadan çekti. Hem bu maçta hükmen mağlup oldular hem de takımın 3 puan silinecek. Zaten son sırada, o yüzden bundan sonra İstanbulspor'un işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu maçı Sivasspor rahat kazanacaktır. Skor tahminim 3-0. Oyuncu önerisi olarak Sivasspor'dan 4 oyuncu birden öneriyoruz burada. Kalede Ali Şaşal, savunmada düşük bütçeli Alaaddin Okumuş yazılabilir. Bayağı bütçesi düşük onun. Orta sahada Sayız ve forvette Manaj. Yalnız Manaj'ın bir sakatlık durumu var. Oynayıp oynamayacağı belli değil. Bu maçta haftanın ilk maçı olduğu için mutlaka maçından bir yarım saat, bir saat önce kadroda açıklandığında durumu kontrol edilmedi diyelim. Tekrar edelim. Skor önerimiz Sivasspor 3, İstanbulspor 0. İstanbulspor'da Jensen şüpheli, Roka ve Duhaney. Özellikle Roka önemli bir oyuncu. Bu eksikler de İstanbulspor açısından büyük bir handikap. Geçtik Fatih Karagümrük Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Karagümrük deplasmanda Galatasaray 1-0 mağlup oldu. İlk yarı çok kötü futbol oynadılar ama ikinci yarı bayağı etkililerdi. Yani 90 artı 5-6 artık maç bitiyordu yani orada. Serdar Dursun gole giden topa dokunmasa 1 puan alacaklardı Galatasaray deplasmanında. Gerçekten çok yazık oldu Karagümrük açısından baktığımızda.
Bu maçta bir de takımda 3 tane önemli eksik vardı biliyorsunuz. Onları da çok aradılar aslında. Şimdi rakip daha uygun galibiyet için. Yeni teknik direktörü de var Şota Arveladze ile. İkinci maçına çıkacaklar. Olimpiyat Stadı'nda oynanacak maç. Gaziantep'te ise kötü gidiş devam ediyor. Bu hafta kendi sahasında Adana Demirspor'la 2-2 berabere kaldılar ki 2-0 öndelerdi. Normalde bir puana razı oldular. Taraftarlar Şumudika'ya tepki gösteriyorlar. Devre arası transferleriyle takımın düzeleceğini söylüyor Şumudika'da. İşleri zor gibi. Adana Demirspor karşısında aslında kötü de oynamadılar ama iyi de değillerdi yani. Adana Demirspor kötü bir durumda olduğu için kazanmaları gerekiyordu bu maçta belki de. Ama bir dakika içinde hızlı bir şekilde dağıldılar yani. Gaziantep böyle bir sıkıntısı var. Bu maçta işte Karagümrük'ün yeni teknik direktörü Şota Arveladze ile böyle rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Skor tahminim de 3-0. Oyuncu önerisi olarak da clean sheet'te eklediğimiz için 4 oyuncu öneriyorum. Kalede Emre Bilgin'i yazdık ama Ditoro da iyileşebilir. Buna da bakmak lazım, kontrol etmek lazım yarın. Ama Emre Bilgin'i yazacağım ben buraya. Savunmada Çekirini'yi yazdım. Nazım Sangarde isteyen yazabilir. Orta sahada Can Keleş. Forvet'te de Güven Yalçın. Normalde Mendes var, mutlaka yazılmalı Karagümrük'te ama bu hafta cezalı olduğu için kendisinden faydalanamayacağız. Geçtik diğer maçımıza. Trabzonspor Başakşehir maçı. Trabzonspor bu hafta İstanbulspor'la oynadığı maç bildiğiniz gibi yarıda kaldı. Yüksek ihtimal hükmen galibiyetle ayrılacaklar. Başakşehir ise Çağdaş Atan geldiğinden beri belki de ilk kez bu kadar etkili bir futbol oynadı. Ve bir nevi üstüne ölü toprağını attı. Sivasspor'da 3-1 mağlup ettiler. De bu maçta tabii ben Trabzonspor'u bir adım daha önde görüyorum. Maç Trabzon'da hem de biliyorsunuz. Trabzonspor da iyi fit durumda. Trezeguet çok formda, Onuachu çok formda. Maç skoru tahminim de 2-1. Bu maçta Trabzonspor'dan saydığım iki kişiyi, Trezeguet'i ve Onuachu'yu öneriyorum. Başakşehir'de Piatek. Bu hafta iki penaltı golü attı ama maç içerisinde çok aktif, çok iyi durumda. Başakşehir'den de önereceğimiz oyuncu Piatek. Geçelim bir diğer maçımıza. Konyaspor Kayserispor maçı. Konyaspor zorlu Samsun deplasmanında bir puan almayı başardı. Özellikle Çikalişi Samsun savunmasını çok yıprattı orada. Maçın genelini izlediğimizde ki Konyaspor'da bir düşüş vardı biliyorsunuz. Bu beraberlik onlara iyi gelecektir diye düşünüyorum. Hak ettikleri bir puanı aldılar. Rakip Kayserispor'a baktığımızda Kayserispor kendi sahasında Fenerbahçe'ye 4-3 yenildi ve iç sahadaki namağlup ünvanını kaybetti. Aslında çok da iyi oynamadılar ama hep maçın içerisinde oldular. Son saniyeye kadar beraberlik için bastırdılar. Gerçekten bu senenin en flash takımı olmaya aday Kayserispor. Çok iyi mücadele ediyorlar. Maçı bırakmıyorlar. Recep Uçar gibi bir hocanın bu kadar başarılı olması da gerçekten beni çok mutlu ediyor. Geçen sene Ümraniye'de çünkü kötü bir kadroyla çok da istediklerini yapamamıştı. Gene iyi işler yaptı diyebiliriz aslında Recep Uçar için. Bu sene Kayseri'de gerçekten çok iyi bir uyum sağladı.
Çok zor maç olacak. Konyaspor çıkış arıyor. Galibiyet arıyor. Kayserispor zaten iyi durumda. Ben bu maçta zor da olsa böyle itekleyerek de olsa bir Kayserispor galibiyeti bekliyorum. Skor tahminim 2-1. Oyuncu önerisi olarak da Konyaspor'da Çikaliş'i önereceğim. Dediğim gibi son maçta beğendim Çikaliş'i. Kayserispor'da ise Cardozo ve Mehmet Yam yazılabilir. Tekrar edelim. Skor önerim Konyaspor 1, Kayserispor 2. Ve geçtik Adana Demirspor Antalyaspor maçına. Adana Demirspor deplasmanda 2-0 geriye düştüğü maçta Gaziantepspor'u yakaladı ve 2-2'lik beraberlik bir puan almayı başardı. Ancak hala teknik direktör anlaşamadılar. Bunun içerisinde takım içinde, yani bunun dışında takım içerisinde bazı sorunlar var. Ödeme konusunda sıkıntı yaşanıyor. Bu da başkan da bunu doğruladı zaten. Aynı zamanda devre arasında Ndiaye ve Belhanda ile yolların ayrılabileceği söyleniyor. Çok huzurlu günler yaşamıyorlar şu anda. Bakalım inşallah düzeltirler diyorum. Antalyaspor ise bu hafta Kasımpaşa ile kendi sahasında berabere kaldı. Bizim geçen haftaki yayında atladığımız Buksa'nın cezalı olması hücum gücünü çok etkiledi Antalyaspor'un. Bu hafta takımdaki yerini alacak Buksa. Zor maç olur. Adana'da olması sebebiyle gollü beraberlik bekliyorum. Antalya'da olsaydı maç direkt Antalyaspor galibiyeti diyecektim. Skor tahminim de 2-2. Adana Demirspor'da Yusuf Sarı ve Niang zaten çok formdalar şu anda. Bu ikisini yazdım. Akintola da son maçta başarılıydı arkadaşlar. Onun da altını çizelim. Hatta maçı o çevirdi diyebiliriz. İlk golü topu getirdi. İkinci golü attı zaten. Antalyaspor'da ise her hafta söylediğim gibi forvet görünümlü savunma oyuncusu. Defans görünümlü forvet oyuncusu diyeyim ya da yani böyle bayağı hücumu seviyor Yehezkel. Ve zaten forvetin etkili ismi Buksa yazılmalı. Bu arada bu maçta şununla ilgili bir bilgi daha vereyim. Her iki takımın çok eksiği var. Böyle önemli eksikler. Adana Demir'de Ertaç, Gravillon, Balotelli. İşte Belhanda, Kevin Rodriguez'in ne olacağı belli değil. Antalyaspor'da Ason Balonga, Güray, Erdal Rakip bunlar zaten kart cezalısı. Kaleci Leite ve Larsson da yok. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Ve evet. Geçtik derbiye. Yani haftanın değil belki yılın maçı. Ligin iki lokomotifi, açık ara en iyisi. Fenerbahçe ile Galatasaray bu hafta aynı puanla girdikleri 18 hafta mücadelesinde Kadıköy'de kozlarını paylaşacaklar. Önce son maçlarını yorumlayalım isterseniz. Fenerbahçe son maçta Kayserispor'u, yani ligin en zor deplasmanlarından biri olan Kayseri'yi deplasmanda 4-3 yendi ve çok önemli bir virajı kayıpsız dönmüş oldu. Dzeko'nun yokluğunda Batshuayi hat-trick'te yıldızlaştı, 3 gol attı. Ayrıca Cengiz Ünder de form tutmaya başladı. Fenerbahçe açısından bunlar sevindirici durumlar.
Stoper'de Serdar Aziz'in sakatlık sonrası daha çok formda bir görüntü vermemesi biraz soru işareti gibi görünüyor. Ama oynadıkça daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ancak Fenerbahçe camiası yani gerçekten galibiyeti sevinebilir. Çok enteresan. Çünkü 90+7 hiç yani gereği yokken orada Fred'in itirazdan küfür etti etmedi bilmem orasını. Ama kırmızı kart görmesi ve derbide forma giymeyecek olması Fenerbahçe açısından çok ama çok büyük kayıp. İsmail Kartal'ın bütün planları bu kırmızı kartla alt üst oldu diyebiliriz. Koskoca takım bir oyuncuya endeksli. Fred sakat olduğunda gördük Fenerbahçe'nin formunu. Onun için çok büyük bir sıkıntı Fenerbahçe açısından. Galatasaray kendi sahasında özellikle ikinci yarı çok zorlandı Karagümrük maçında. Gene 1-0 kazanmayı başardı ve yoluna kayıpsız devam etti. Futbol olarak iyi oynamadıklarını, çok da zorlandıklarını söylemek de gerekiyor. Ama yani sanki böyle çok da kasmadı gibi Galatasaray. Onu da söylemek istiyorum. Icardi çok az topla buluştu. Mertens, Ziyech, Zaha çok iyi görüntü vermediler. Ama tabii hepsinin aklı derbide de olabilir. Çünkü derbi çok büyük maç. Herkes bunu bekliyor şu anda. Şimdi maçla ilgili öncelikle çok güzel bir maç beklediğimi söyleyeyim. Ben de tribünde olacağım. Ve çok da güzel bir maç izleyeceğim düşünüyorum. Çok da heyecanlıyım bunun için. Oyunu yorumlayacak olursak Fred olsaydı iç saha avantajı ve form durumu nedeniyle Fenerbahçe'nin kazanacağını söylerdim ama bu Fred'in eksikliği çok büyük kayıp. Galatasaray'da aynı şekilde, Torreira aynı yerde. Bunun sakatlığı döneminde, hani Fred'in sakatlığı döneminde Fenerbahçe'nin ne kadar zorlandığını çok net gördük. O yüzden maçı kazanamayabilir. Ben berabere biteceğini düşünüyorum maçın. Bir birlik beraberlik iki takım da çok fazla üzmeyecektir. Tabii ki kazanmak istiyor herkes ama özellikle Fenerbahçe çok kazanmak istiyor kendi sahasında olduğu için. Ama skor tahminim 1-1. Burada da oyuncu önerisi olarak büyük maçların büyük oyuncusu Tadic ve Galatasaray'ın Icardi'yi öneriyorum arkadaşlar. Geldik Kasımpaşa Çaykur Rize maçına. Kasımpaşa Antalya deplasmanında golsüz berabere kaldı ve bir puanı kaptı. Maçın genelinde gol beklentisi düşük maç oldu diyebiliriz ama Kasımpaşa açısından baktığımızda bu beraberlik kayıp değil, kazanç olarak yazılabilir. Çaykur Rize ise Pendik karşısında çok net flash bir galibiyet aldı 5-1'lik skorla. 1-0 geriye düştüler ama maçın mutlak hakimiydi Çaykur Rizespor. Geçtiğimiz hafta önerdiğimiz ve çok sene başından beri çok güvendiğimiz Varasinovic maçın yıldızlarından biriydi. 2 gol bir asist oynadı. Teknik direktör İlhan Palut'la iyi işler yapmaya devam ediyorlar ve altını sıradılar şu anda. Çok zor maç. Tekrar edeyim, gene Kasımpaşa'nın ne yapacağını kestirilmesi, Kasımpaşa ne yapacağı kestirilmesi zor bir takım. Çaykur Rize ise formda ama deplasmanlarda biraz daha beraberliğe oynuyor. Bunu önceki maçlarda da gördük. Bu maçın da ben bu şekilde berabere biteceğini düşünüyorum. Skor önerim bu maçta da 1-1. Kasımpaşa'da Hajradinovic, Çaykur Rize'de de gene geçen haftanın kahramanı Veresinovic oyuncu önerilerim.
Ve Alanyaspor Samsunspor mücadelesine geldik. Alanyaspor son haftalarda böyle çıkışta olduğunu söylemiştim. Fatih Tekke yönetiminde takım teknik direktörün oyun sistemine uyum sağlamaya başladı. Ve bunun sonucu önce iyi futbol geldi. Sonra galibiyetler gelmeye başladı peş peşe. Ki Beşiktaş deplasmanda alınan 3-1'lik galibiyet gerçekten çok değerli. İyi oynadılar. Çok da güzel futbol oynadılar gerçekten rakiplerine karşı. Bu galibiyet onlara iyice özgüven de getirdi tabii. Şu an işler yoluna girmiş gibi görüyor. Ki 3-4 hafta önce, 4 hafta önce Fatih Tekke'nin hani gerekirse görevi bırakabileceğini, oyuncuların oynamadığını falan tarzında konuşmaları vardı biliyorsunuz. Ama şu an her şey bitti orada. Bütün sorunlar bitti. Formda bir Alanyaspor izliyoruz. İyi bir dönemden geçiyorlar. Samsunspor ise kendi sahasında aslında net galibiyet beklediğimiz maçta Konya ile berabere kaldılar. İki maçta da iki takım da karşılıklı penaltı golleri attı zaten. Maçın hakkı da beraberlikti. Maçta hakkı olduğu gibi bitti diyebiliriz burada. Dediğim gibi aslında biz galibiyet bekliyorduk Samsunspor'dan. Ama berabere kaldılar. Yalnız ileri uçta Samsunspor'da bir detay, hani Ntcham ve Marius çok iyi oyuncular, çok etkili oyuncular, çok da istekli oyuncular, iyi de performans gösterdiler. Bu maçta da üzerlerine düşeni yaptılar ama galip gelmeye yetmedi. Çok keyifli, gollü bir maç bekliyorum. Maç sonucu olarak da Alanyaspor'un formda görüntüsüyle bu maçta yani galip geleceğini düşünüyorum. Skor tahminim 3-2. Alanyaspor'da Novais, Oğuz Aydın ve Efecan Karaca yazılabilir. Ayrıca Cordova'da yedek ama oyuna girerse o da gol atabilir arkadaşlar. Onu da parantez içinde söyleyelim. Samsunspor'da ise bu hafta yine oyunlarını beğendiğim iki oyuncu Marius ve Ntcham mutlaka ama mutlaka yazılmalı. Skor tahminimi bir kez daha söyleyeyim. Alanyaspor 3, Samsunspor 2. Ve Hatayspor Beşiktaş maçındayız. Hatayspor Ankaragücü deplasmanında facia gibi bir ilk yarı oynadı. Hiçbir şey yapmadı. Ama ikinci yarıda tam tersi. Rakibini sahasında hapsetti diyebiliriz. İyi oynadı. Ama son vuruşlarda başarılı olamadılar. Son 7 maçta sadece bir galibiyet var. O da Galatasaray'a karşı. Hatayspor'da skor olarak işler iyi gitmiyor. Bu maça bir nevi çıkış gözüyle bakıyorlar. Beşiktaş için söylenecek çok fazla bir şey de kalmadı. Kendi sahalarına Alanyaspor'a yenildiler. İyi oynamadılar. Etkili gibi gözüktüler ama böyle net pozisyonları yok. Takımda çok büyük eksiklikler var. Rıza Çalımbay'la yollar ayrıldı. Rıza Çalımbay bugün basın toplantısı yaptı. Onda çok büyük sorunlardan bahsetti. Ligde 16 hafta geride kaldı ve liderin 17 puan gerisindeler. Oyuncular inanılmaz bireysel hatalar yapıyor. Alanyaspor maçında bunu da gördük. Bunların da bedeli ağır oldu.
Kötü durumdalar. Şu an yeni teknik direktör bakıyorlar. Daha kiminle anlaşacaklar onu da bilmiyoruz. Bu maça zaten kimse yetişeceğini de düşünmüyorum. Beşiktaş şu an ligdeki en karışık iki takımdan biri. Biri İstanbulspor. Hatta Beşiktaş daha kötü ondan. Çünkü hiçbir toparlanma sinyali, hiçbir birlik beraberlik, hiçbir şey görmüyoruz şu anda. Allah yardımcıları olsun diyelim. O yüzden Beşiktaş'ta da bir toparlanma olana kadar Beşiktaş'a güvenmiyorum. Yeni teknik direktörü belli olmasına kadar işler biraz daha kötüye gidebilir. O yüzden Hatayspor galibiyeti bekliyorum. Hatayspor için çıkış maçı olabilir bu maç. Galatasaray oynadığı oyun tarzında daha çok kontratak stilinde çok da iyi oynamamıştı ama akıllı oynamıştı. Burada da oynayıp maçı kazanacaktır diye düşünüyorum ve skor önerim 2-1. Hatayspor'da Strandberg ve Dadaşov. Strandberg de forvet normalde ama kanat forvet gibi düşünün. İkisini öneriyorum. Beşiktaş'ta zaten ileride Cenk Tosun var. Beşiktaş'ta çok da fazla alternatif yok arkadaşlar. Son maçımız. Pendik Spor Ankaragücü maçı. Pendik Spor bu hafta umduğunu bulamadı aslında. Maç içerisinde çok da etkili olamadılar ve farklı mağlup oldular. 5-1'lik bir mağlubiyet. Çaykur Rize deplasmanında Halil Akpınar biraz maçta etkiliydi. Gol attı, kaçırdı, bir şeyler yaptı ama sadece maçın genelinde bir tek Halil'in performansıyla, isteğiyle olmuyor. Diğer oyuncular Halil'e ayak uyduramadılar. Bir de penaltı kaçırdılar zaten. Takım şu an düşme hattında, İstanbulspor'un bir üstünde ve hemen hızlı bir şekilde bir iki galibiyet alıp kendilerini üst sıralara atmaları lazım. Pendikspor açısından baktığımızda Ankaragücü ise hepimizin bildiği gibi olaylı bir Çaykur Rize maçından sonra kendi sahasında 5 maç seyircisiz oynama cezası aldı. İlki Hatay maçıydı. İlk yarı iyi oynadılar ki Ali Sowe kırmızı kart cezalısı, onun yerine biliyorsunuz forvette Riyad Bayiç oynadı. Yerini doldurmaya çalıştı. Bir de penaltı kaçırdı Ankaragücü ama ikinci yarı olay tersine döndü. Formu düştü Ankaragücü'nün, takımı kesildi orada. Ankaragücü de çok iyi durumda değil ama bu hafta Ali Sowe dönüyor. Pendikspor da oyun olarak iyi değil dedim ama çok acil galibiyete ihtiyacı var. Küçük bir statları var, kutu gibi bir statları var. Bu statlar rakiplerine ters geliyor. Bunun avantajını kullanacaktır diye düşünüyorum Pendikspor'un. Bu maça da fazlasıyla asılacaklardır. Ankaragücü'de cezalı Sow var. Bu hafta kadroya dönecek ama Pendikspor'un ben kendi sahasında bu fiziki koşulla, sahanın fiziki koşulla kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-1 Pendikspor galibiyeti. Pendikspor'dan Halil ve Erencan yazılabilir. Ankaragücü'nde ise Ali Sowe kadrolara mutlaka yazılmalı arkadaşlar. Evet. Bu haftaki maç tahminlerimiz ve oyuncu önerimiz bu şekildeydi. Maç skoru, oyuncu önerisi, maç analizlerimiz, sakat cezaları yayınımızın sonuna geldik şu anda. Yayınlarımıza ve kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yine çok yorum ve mesaj aldık. Her zaman söylüyoruz, fikirlerinize açığız. Mutlaka cevap vermeye çalışıyoruz. Sizlerin de oyuncu önerilerini veya kadro önerilerinizi diyeyim, kendi kadrolarınızı yorum yazmanızı bekliyoruz. Yanlışımız varsa da buradan lütfen bizi uyarın. Hep futbol ailesi olarak sizleri doğru yönlendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hep futboldan ayrılayın. Hoşça kalın.